Çok zamanla beri duyuyorsunuz, hatta biliyorsunuz da. EKO66 uçak hariç dünyada var olan bütün motorlara taktığı bir aletle yakıt tasarrufu yaptığını söylüyor ve şu ana kadar da piyasada Türkiye ve dünyada tam 27.000 adet cihazı var. Bugün de İstanbul'dayız, Samandıra'dayız. Bir test arenasındayız. Üstelik test yaptığı makinede büyük bir iş makinesi. Yanımızda yüksek makine mühendisi Mucit Talat Mollaoğlu var. Bu işi gördüğü zaman çok heyecanlanıyor. Aşk derecesinde bu işi sevdiğini her zaman görüyorum. Bugün Talat Mollaoğlu'na şunu sormak istiyorum. Bugün bu motorun gücü nedir? Burada ne bekliyorsun?
Bu motor iş makinesi olarak üretilmiş olan yüksek devir ve güce sahip önemli bir makine diyebileceğim motora sahip.
Şimdi şu anda cihaz takılmadan çalışıyor değil mi?
Şu anda cihazsız olarak bir saat üzerinden belirlenmiş olan litrelerle teste başladık. Bir saat sonra cihazsız olarak ne yaktığını göreceğiz. Daha sonra cihazımızı takarak yine aynı yöntemle deneyini yapacağız. Testin sonucunda inşallah hep beraber göreceğiz.
Şimdi bu araçta ne kadar tasarruf bekliyorsun?
Ben %12'den aşağı beklemiyorum Allah'ın izniyle. 12'den aşağı bir saat gibi zaman içerisinde %12'den aşağı beklemiyorum.
%12'den aşağı bekle. Tabii şimdi bizi burada görenler sadece bu cihazın bu tür bir araçta kullanıldığını düşünebilirler. Bu cihaz başka hangi motorda kullanılabiliyor?
Allah'ın izniyle insanoğlunun aklı çerçevesinde ürettiği bütün motorlara uyarlayabileceğim, uyarlarken de her motorun farklı farklı cihazı olan EKO66 adını verdiğimiz Müslümanların duasını alan mükemmel bir yakıt tasarruf cihazı.
Hangi araçlarda kullanılabiliyor?
Her türlü motorlu araçlarda,
Taksi, minibüs, kamyon, otobüs.
kamyon, kamyonet, otobüs, tır, treyler, hatta trenler inşallah, gemiler, hepsinde.
Peki daha çok hangi araçta tasarruf fazla oluyor?
Bütün araçlarda şu ana kadar sonuç almadığımız bir tek araç mümkün değil.
Özellikle büyük gücü büyük araçlarda daha mı fazla alıyorsunuz?
Onu farklı bir şekilde yorumlayabiliyoruz. Arkamızda gördüğümüz 4 diye adlandırılan kato cinsinden bir iş makinasında %10 bizim ve bilimsel hesaplara göre binek araçların %30'u demektir.
Şimdi benzinde farklı, mazota farklı, gazda farklı mıdır? Nedir oranları?
Aynen doğrudur. LPG'li araçlarda %15 ila 18 arasında değişiyor. Benzinli araçlarda 15 ila %25 arasında. Dizel motorlara gelince %35'e kadar yükselen bir değer var tasarrufta.
Bu şekilde tercih edeceğiz diye düşünüyorum.
Devamlı çalışıyor makineleriniz.
Bizim 24 saat çalışıyoruz.
Büyük bir katkı sağlayacak olduğunu.
24 saat çalışıyoruz. Biz günde 5000 litre mazot yakıyoruz. Yılda da yaklaşık 500 bin litre falan mazot eder.
Yani buradaki %10, en az %10 tasarruf düşünür mü?
50 bin litreye tekabül eder ki yaklaşık 50 bin litre mazotun evet 100 küsür milyar para yapar.
Korkunç bir para yapar.
Yok.
Demek ki değiyor yani bu cihaz şeyine.
Değer tabii canım. Değmez mi ya?
Eko66 adını verdiğimiz patentli, markalı, Sanayi ve Ticaret Bakanlığımızın 10 yıllık garanti belgesiyle ödüllendirildi diye düşündüğümüz yakıt tasarruf cihazının başta Müslüman Türk milletine, daha sonra da dünya insanlığına böyle aleni herkesin göz önünde yapılan testlerle son derece başarılı sonuçlar elde ettiğini hamdolsun Rabbime gösterdi. Bundan da kıvanç duyuyorum. Türk milletine hediye edilmiş bir patent ve yakıt tasarruf cihazı olarak da Eko 66'yı insanımıza tavsiye ediyorum. Yakıt tasarrufuyla beraber motorda bir rahatlama, yanma verimi arttığı için motorun çekiş gücünün son derece belirgin şekilde anlaşıldığı gibi artması. Ayrıyeten motorun bünyesinde kullandığımız yağın ömrünün çok uzaması, kilometrelerce 5000'de değişen yağın 30.000 gibi anlam taşıyan bir kilometrede değişiyor. İş adamlarının bunu görerek, yaşayarak taktırmak isteyişleri de benim için yani unutulması mümkün olmadığı gibi kelimelerle ifade edemeyeceğim mutluluk derecesindeyim. Allah razı olsun diyorum. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.